İyi akşamlar arkadaşlar. Kursuma hoş geldiniz. Bu kısımda ArcCatalog işlemini nasıl, e, neler yapılır onları gerçekleştireceğiz. Yani ArcMap'teki ArcCatalog gibi ArcGIS Pro'da da bir kütüphane sistemi, klasörlere ulaşabileceğiniz bir yer. Şöyle yapalım. Bakın ben bir klasör oluşturdum ArcCatalog diye. Videonun altındaki bu R A R dosyasını indirin arkadaşlar. Sonra bu siz de ArcCatalog adlı bir tane klasör oluşturun buraya. Klasöre basarak sonra içerisine yapıştırın ve extract edin. Yani klasöre ekleyin. Bunun içerisinde. İsterseniz daha önce oluşturduğumuz arayüz tanıtımının içerisine girelim ve burada da Arayüz Pro adlı proje dosyamıza tıklayalım. Çift tıklayalım arkadaşlar. Böylelikle projenizi bu şekilde açabiliyorsunuz. Aynı şekilde ArcGIS Desktop'ta da aynı işlemleri sağlayabiliriz. Açıldı arkadaşlar. Normalde bunu e, buradan direkt e, new diyerek açabilirsiniz. İşte ArcCatalog kısmını tanımlayabilirsiniz. Ya da en kısa yolunu söylüyorum. Şurada View denilen kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada Catalog Panel diyor. Ya da Catalog View var. Catalog Panel'a tıkladığınızda direkt yan tarafa Catalog Panel açılır. Catalog View'e tıkladığınızda ise kataloğun kendisi açılıyor. Hatırlarsanız ArcMap'te de bu var. Eğer ArcMap, e, ArcGIS temel düzey eğitimi kursumu almış olan arkadaşlar bunları hatırlar. Burada bakın burada veri tabanları var. Veri tabanlarını ekleyebiliyoruz. Sağ tuş yapıyoruz ya da şöyle yapabiliriz. Folder ekleme işlemlerini yani kısaca gerçekleştiriyoruz. Şöyle yapalım. Folder'a tıklayalım. Sağ tuş yapalım. Add Folder Connection diyelim. Bilgisayar. Buradan C'ye tıklayalım. ArcGIS Pro ArcMap Eğitim. ArcCatalog iki, ArcCatalog iki. Şöyle yapalım. Hatta şu ArcCatalog ikiye tıkladınız. OK dediniz. Bakın kataloğun içerisinde burada çıktı. Gördüğünüz gibi verilerin hepsi shape dosyası, il, ilçe, ülke sınır, yerleşim vesaire. Mesela ilk shape dosyasına tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi metadata ile ilgili eğer ki burada veriler varsa, metadata ile ilgili bilgiler varsa onları görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde geography kısmına baktığınızda görüntüsünü, yani bir şekli nasıl olduğunu görüntülüyorsunuz. Mesela ilçe verilerini tıkladık.
Ya da ülke sınırı vesaire. Verilerin çokluğuna göre bu değişir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilçenin de geomet-, ge-, e, geometrisini gör-, görüntülemektesiniz. Yine metadata'da eğer bilgiler varsa yine buradan görüntülenebilir. Buradan seçim işlemi, bakın kendisi otomatik geliyor. Gördüğünüz gibi altlık harita. Identify ile şuradaki hatırlarsanız e, Explore adlı kısımdan Identify'ın nasıl seçileceğini gösterdim. Bakın burada pop-up dediğimiz bir e, kısa yol tablosu gelmekte. Bilgilerini görüntülemekteyiz. Bakın şurada yerleşime tıklayalım. Yine buradan yerleşimle ilgili e, coğrafi verileri görüntülemektesiniz. Ve buradan table'a tıkladığınızda öznitelik verilerini görüntüle, görüntüleyebilirsiniz. Bakın illere ait olan şu yerleşim için bakın öznitelik verileri burada tablosal veriler mevcut arkadaşlar. Yani burada kısacası verinin e, meta verisini, metadatayı görüntüleyebilirsiniz. İşte geometrisini görüntüleyebilirsiniz vesaire. Bunu aynı, ayrıca e, şöyle yapalım. Map kısmına geldim. Diyelim ki bunu kapatalım. Şunu da kapattık. Burada View kısmında Catalog Panel kısmına geldiğimizde buradan da siz aynı işlemi sadece dosyalarınızı ekleme işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Yani görüntüleme işlemi katalog e, için Catalog View'dan gerçekleştireceksiniz. İşte metadata vesaire gibi işlemleri burada sadece dosyalar ekleyebiliyorum. Folder kısmına geldim. İşte add to folder dedim. Bakın zaten ekli olduğu için işte bilgisayara geldim. C ArcGIS Pro Katalog. OK dedim. Bakın folder kısmının altına geliyorum. İki kere eklemiş oldum gördüğünüz gibi. Birini silebilirim direkt. Şuraya geldim. Alt tike bastığımda burada gördüğünüz gibi arkadaşlar verilerim mevcut. Bunu e, sağdan sola doğru harita üzerine e, sürüklediğimde verileri ekleyebilirim. E, buradan da veri ekleme işlemleri gerçekleştirilir. Mesela sağ tuş yaptım. Properties dedim. Bakın burada e, kaynakla ilgili bilgiler elinde mevcut. İşte extent'i, yani e, en uç noktalarının işte bilgileri, spatial reference dediği mekansal e, referans sistemi, yani koordinat sistemi vesaire burada mevcut arkadaşlar.
Aynı şekilde yerleşim için de bunu yapabilirsiniz. Bakın burada ayrıca e, metadata bilgileri yine eklenebilir. Buradan da yapılabilir bu. Edit metadata dediniz. Bakın burada e, title kısmında başlık kısmı değiştirilebilir. İşte text dediğimiz e, bir etiket, yani neyle anılsın onu yazabilirsiniz. Özet bilgiler yazabilirsiniz vesaire. Verinizin e, verisi adı altında, yani metadatayı buradan e, yerleştirebilirsiniz. Bakın ayrıca ne yapılabilir? Adı değiştirilebilir. Rename kısmından shape dosyasının. E, buradan veriyi silebilirsiniz, kesebilirsiniz, kopyalama yapabilirsiniz vesaire. Open Table kısmından yine özellik verilerini görüntüleyebilirsiniz. Ülke sınır vesaire gördüğünüz gibi polyline verisi olduğunu buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Yine başka neler yapılabilir? Ee, bu veriyi add to current map derseniz, mesela sürüklemediniz diyelim. Direkt haritaya ekler arkadaşlar. Durum bu. Katalog da bu şekilde arkadaşlar. ArcGIS Pro'daki katalog. Şimdi bir sonraki kısımda ArcMap'te aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Görüşürüz.